Merhaba, kaynaklara yapacağımız bu kapsamlı incelemeye hoş geldin. Bugün tarihteki bazı önemli isimlerin, halifelerin, yöneticilerin son anlarına bakacağız. Özellikle de o son anlarda neler söylediklerine odaklanacağız. Elimizdeki temel metin aslında İmam Gazali'nin İhyası'nın tercüme ve şerhinden bir bölüm. Halifelerin Ölüm Sözleri diye bir başlık taşıyor. Yani ölmek üzere olan halifeler, emirler, hatta bazı salih kişilerin son sözleri, son halleri aktarılıyorum burada. Peki niyetimiz ne? Şunu anlamaya çalışacağız. Bu kadar güçlü, hani tarihe yön vermiş figürler ölümle yüzleşince ne düşünüyorlar? Nelerden pişman oluyorlar ya da ne umuyorlar? Ve tabii bu tarihi anlatılardan senin için, bizim için bugün ne gibi dersler çıkabilir? Hadi o zaman konuya girelim yavaş yavaş. Ölümün en güçlü insanlarda bile zihni nasıl açtığına, nelere odaklanmalarını sağladığına bir bakalım. İlk durağımız Muaviye bin Ebi Süfyan. Kaynak diyor ki, ölüm döşeğindeyken beni bir oturtun demiş. Oturunca da Allah'ı anmaya başlamış, zikretmiş. Sonra da ağlayarak kendi kendine konuşmuş adeta. Şöyle diyor, ey Muaviye, yani yaşlanıp gücün kuvvetin gittikten sonra mı Rabbini hatırlıyorsun? O gençliğin baharındayken, dinçken niye onu anmadın? Böyle bir iç muhasebe. Ardından da Allah'a şöyle yakarmış. Ey Rabbim, bu günahkar, isyankar, kalbi katılaşmış yaşlı kuluna merhamet et. Ey ilahım, bu düşkünlüğümü gideriver, hatalarımı bağışla. Senden başkasına umudu kalmamış, güveni kalmamış bu kuluna o yumuşaklığınla, hilminle bir yönel.
Evet, yani dünyevi gücün zirvesinde yaşamış bir figür için hayatın sonundaki bu ruhsal yüzleşme, bu yakarış gerçekten çok dikkat çekici. Kaynakta bir rivayet daha var hatta, bu ruh halini daha da iyi anlatıyor bence.
Neymiş o?
Şöyle ki Muaviye'nin dünyayı nasıl eleştirdiğini anlatıyor. Demiş ki, biz dünyanın o geçici zevklerini tattık, sevdik, güvendik ama o bize verdiği sözü tutmadı, bizi eskitti, yıprattı, sonunda da bize düşman kesildi ve eklemiş, işte bu dünyaya üf olsun, ne kadar yaramaz bir yer. Dünyayı böyle kınadığı aktarılıyor.
Vay be, dünyaya karşı bir serzeniş. Peki oğlu Yezid'e bıraktığı vasiyetler var. Onlar da çok ilginç değil mi? Özellikle defin işlemleriyle ilgili talimatları.
Kesinlikle, mesela cenazesinin yıkanması yani tagzil işini diyor ki anlayışlı, işi bilen, hani lebit diye geçiyor kaynakta, öyle bir adama ver, sıradan birine değil.
Hı hı.
Sonra hazinede saklanan bazı özel eşyalar var. Hazreti Peygamber'e ait olduğu rivayet edilen bir mendil, bir de yine ona ait olduğu düşünülen saç ve tırnak kesintileri.
Bunlara kısası şar ve affar deniyor. Bunları getirin demiş.
Evet ve o emanetlerle ilgili çok spesifik istekleri var. Ne yapmalarını istemiş onlarla?
Demiş ki, o saç ve tırnak parçalarını alın, ağzına, burnuma, kulaklarıma, hatta göz kapaklarıma koyun. Ayrıca yine Hazreti Peygamber'e ait olduğu söylenen kutsal bir giysi, Sevb-i Mukaddes denilen bir giysi varmış. Onu da kefenlerimin altına tenime değecek şekilde yerleştirin.
Çok ilginç. Manevi bir koruma, bir yakınlık arayışı gibi sanki. Başka ne demiş Yezid'e?
Allah'ın anne baba hakkındaki emrini hatırlatmış ve tam definden önce son olarak şunu söylemiş: siz şimdi Muaviye'yi Erhamur Rahimine bırakın. Yani merhametlilerin en merhametlisine teslim edin artık.
Bırakın beni Allah'la baş başa der gibi.
Aynen öyle. Bunu biraz daha geniş düşünürsek, ölüm anında bile o kutsal olana tutunma, Hazreti Peygamber'e ait olduğu düşünülen bu emanetler üzerinden bir tür manevi destek, belki de şefaat umma çabası var burada. Peygambere ve hatırasına verilen o derin kültürel dini değeri yansıtıyor aslında. Ahiret yolculuğuna dair inançların ve son umutların somut bir ifadesi gibi.
Peki bu tür vasiyetler, yani kutsal emanetlerle gömülme isteği o dönemde sık rastlanan bir şey miydi yoksa bu daha çok Muaviye'nin kendi kişisel arayışı mı?
Yani ne kadar yaygındı bunu kesin söylemek zor ama şu var, kutsal kabul edilen kişilere veya eşyalarına hürmet gösterme, onlardan manevi bir fayda, bir bereket umma, teberrük dediğimiz anlayış, İslam kültüründe hep var olmuş bir şey. Muaviye'nin vasiyeti bu genel anlayışın yönetici katındaki bir yansıması olabilir ama bu kadar detaylı, bu kadar spesifik olması, evet, onun kişisel inanç dünyasını ve o andaki ruh halini daha çok öne çıkarıyor sanki. Her vasiyet biraz da sahibine özeldir sonuçta.
Anladım. Bir de kaynakta Muhammed bin Akabe'den aktarılan başka bir sözü var Muaviye'nin. O da bu pişmanlık temasını güçlendiriyor sanki.
Evet, o da çok çarpıcı. Diyor ki rivayete göre, ah keşke, keşke Zitua diye bir yerde, Kureyş kabilesinden sıradan herhangi bir adam olsaydım da bu devlet işlerine, bu saltanata hiç bulaşmasaydım. Gücün, yönetimin getirdiği o ağır sorumluluk, belki pişmanlıklar son anda nasıl baskın çıkıyor onu gösteriyor.
İnanılmaz. Şimdi bir başka Emevi halifesine Abdülmelik bin Mervan'a geçelim. Onun son anlarına dair anlatılanlar da hani Muaviye'nin pişmanlıklarıyla bir paralellik taşıyor gibi geldi bana.
Evet, benzer bir tema var orada da. Kaynak diyor ki ölüm döşeğindeyken Şam yakınlarında bir çamaşırcı görmüş. Gassal deniyor. Nehir kenarında çamaşır yıkıyor. Çok sıradan bir manzara aslında.
Ama Abdülmelik'i çok etkilemiş bu görüntü.
İçini çekip şöyle demiş: "Keşke ben de bir çamaşırcı olsaydım. Her gün kendi el emeğimle kazandığımı yeseydim de bu dünya işleriyle, bu saltanatta hiç mi hiç uğraşmasaydım." Düşünsene, iktidarın zirvesindeki adam son anında böyle mütevazı bir hayata özlem duyuyor.
Çok çarpıcı, değil mi? Üstelik Ebu Hazim diye bir zat var orada. O da bu sözü duyuyor ve onun tepkisi de çok anlamlı. Allah'a hamd edip şöyle diyor, ne mutlu bize ki yöneticiler ölüm anında bizim halimize, yani bu dindar, sade yaşayanların haline imreniyorlar ama biz ölüm anında onların haline zerre kadar imrenmiyoruz.
Müthiş bir karşıtlık.
Aynen. Dünyevi güçle ruhsal huzur arasındaki o gerilimi, o farkı o kadar net koyuyor ki ortaya, güç peşinde koşanların son anda arzuladığı o basit huzuru belki de mütevazı yaşayanlar zaten yaşıyor.
Peki Abdülmelik'e sormuşlar kendini nasıl hissediyorsun diye. Onun cevabı da bu ruh halini doğrular nitelikte sanırım.
Kesinlikle. Kaynak bu soruya Kur'an'dan bir ayetle cevap verdiğini söylüyor. En'am suresi 94. ayet şöyle mealen: İşte sizi ilk yarattığımız gibi tek başınıza yapayalnız bize geldiniz. Size verdiğimiz o dünya nimetlerini de arkanızda bıraktınız. Hani nerede o Allah'a ortak koştuğunuz, size şefaat edecek sandıklarınız, aranızdaki bütün bağlar koptu gitti, güvendikleriniz sizi yüzüstü bıraktı.
Yani her şey geride kaldı, tek başınasın mesajı.
Tam olarak bu. Ayet insanın Allah'ın huzuruna bütün o dünyevi sıfatlarından, malından, mülkünden, yardımcılarından soyunarak tek başına çıkacağını vurguluyor. Hesap anında dünyadayken güvendiğin, sığındığın hiçbir şeyin faydası olmayacak diyor.
Bu ayeti okuması o anki teslimiyetini gösteriyor herhalde.
Evet, bu durum dünyadaki konumun ne kadar yüksek olursa olsun, o nihai hesap verme sorumluluğundan kaçış olmadığını insanın yüzüne çarpıyor adeta. Kaynak, Abdülmelik'in bu ayeti okuduktan çok kısa bir süre sonra vefat ettiğini de belirtiyor. Yani bu ayet onun son anlarındaki düşüncesini, tefekkürünü ve teslimiyetini yansıtan bir ifade olmuş.
Şimdi de ikinci Ömer olarak bilinen, adaletiyle, dindarlığıyla öne çıkan Ömer bin Abdülaziz'e bakalım. Onun son anları hakkında eşi Fatıma'nın aktardığı bilgiler var. Oldukça etkileyici detaylar bunlar. Fatıma anlatıyor. Ömer şöyle dua etmiş. Allah'ım, ölümümü onlardan, yani ailemden, yakınlarımdan, gündüzün bir saati kadar bile olsa gizli tut.
Sanki o son anı sadece Rabbi ile baş başa geçirmek istiyor gibi, değil mi? O mahremiyeti arıyor.
Evet, o anın özel kalmasını istiyor gibi.
Yine Fatıma'dan dinliyoruz. Vefat ettiği gün yan odadayken Ömer'in sesini duymuş, Kasas suresinin 83. ayetini okuyormuş. Ayet şöyle: İşte ahiret yurdu, biz onu yeryüzünde büyüklük taslamayı ve bozgunculuk çıkarmayı istemeyen kimselere veririz. En güzel sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır. Bu ayeti duyduktan sonra bir sessizlik olmuş. Fatıma merak etmiş, içeri girmiş ve Ömer'i vefat etmiş halde bulmuş.
Burada beni en çok etkileyen şey, seçtiği ayetin onun bütün hayatıyla, bilinen karakteriyle, yani o adalete, alçak gönüllülüğe, kibirden uzak durmaya verdiği önemle ne kadar uyumlu olduğu, sanki hayatı boyunca savunduğu ilkeleri son nefesinde okuduğu bu ayetle mühürlemiş. Yaşamıyla ölümü arasında müthiş bir tutarlılık var.
Kendisinden son bir nasihat istediklerinde de çok net konuşmuş. Ben sizi işte benim içinde bulunduğum şu durumdan sakındırıyorum. Yani ölüm döşeğinden sesleniyor adeta. Ölümün herkes için olduğunu, herkesin bu anı yaşayacağını hatırlatıyor.
Evet, çok yalın ve doğrudan bir uyarı.
Onunla ilgili bir de şu zehirlenme meselesi var. Doktor durumu anlayınca Ömer şaşırmamış. Evet demiş, o zehir karnıma indiği an ben onu anladım. Farkında yani durumu.
Ama tepkisi çok ilginç, tedaviyi reddediyor.
Kesinlikle. Vallahi diyor, şifamı kulağımın hemen arkasında olduğunu bilsem elimi uzatıp almam. Yani dünyevi bir çare peşinde değil. Duası da şöyle: Ey Allah'ım, Ömer'i sana kavuşma anında hayran kıl. Yani şaşkına çevir, cezbet anlamında bir hire hali istiyor.
Bu tavır tam bir teslimiyet. Kaderi kabullenmiş ve dünyevi çözümler yerine tamamen Allah'a kavuşma anına odaklanmış. İstediği o hire hali, yani hayranlık, şaşkınlık, belki de ilahi azamet ve güzellik karşısında derin bir ruhsal cezbe hali. Dünyevi acıdan kurtulmaktan öte o manevi deneyimi arzuluyor.
Yönetimi sırasında adaleti getirdiği, sünneti canlandırdı falan söylenince ağladığı anlatılıyor. Bu da ilginç. Neden ağlıyor peki?
Korkusu şu, yönettiği halktan dolayı Allah katında hesaba çekilecek olması. Diyor ki, ne kadar adil davranmış olursam olayım, Allah'ın huzurunda kendimi nasıl savunurum? Ancak Allah yardım ederse. Şöyle demiş hatta, ben hesaba çekilip bu halkın yönetiminden sorumlu tutulmayacak mıyım? Ya benim ihmal ettiklerim, gözden kaçırdıklarım? Bu kadar dindar bir yöneticinin bile taşıdığı o derin sorumluluk hissi ve hesap korkusu.
Çok etkileyici. Peki son anları nasıl aktarılıyor?
Kaynak şöyle anlatıyor, kendisine oturtmalarını istemiş. Oturunca da ben sen emrettiğinde kusur eden, sen yasakladığında ise isyan eden kimseyim demiş. Bunu 3 kere tekrarlamış. Tam bir aciziyet itirafı. Sonra la ilaha illallah demiş, başını yukarı kaldırıp dikkatle bir yere bakmaya başlamış.
Sormuşlar ne görüyorsun diye. Cevabı şu olmuş: İnsanlardan ve cinlerden olmayan bir takım varlıklar görüyorum. Bunu dedikten kısa süre sonra da ruhunu teslim etmiş.
Bu son görümler.
Evet, bu tür son görümlere dair anlatılar özellikle dindar, salih kabul edilen kişilerin vefat anlarına dair rivayetlerde sıkça karşımıza çıkar. Genelde melekler, cennetten müjdeler ya da ahiret aleminin ilk işaretleri olarak yorumlanır bunlar. Tabii kesin bir şey söylemek mümkün değil ama bu anlatılar ölümün sadece biyolojik bir son değil, aynı zamanda ruhun başka bir boyuta geçtiği manevi bir eşik olduğu inancını güçlü bir şekilde yansıtıyor.
Bu detaylı örneklerden sonra diğer bazı halifelerin ve yöneticilerin son sözlerine şöyle bir hızla bakınca da benzer temaların farklı tonlarda tekrarlandığını, bazen de şaşırtıcı ifadelerle karşılaştığımızı görüyoruz.
Evet, o kısımda gerçekten ilginç. Farklı kişilikler, farklı sonlar.
Mesela Abbasi halifesi Harun er-Reşid, o muazzam gücü ve servetiyle bilinen halife, kefenlerine bakarken Kur'an'dan Hakka suresinden şu ayetleri okuduğu söyleniyor. Malım bana hiçbir fayda vermedi. Saltanatım da, gücüm de benden yok olup gitti. Ölüm karşısında malınla, mülkün de gücün de ne kadar boş olduğunu anlatan bir ifade.
Oğlu Halife Memun'un tavrı da benzer bir teslimiyeti gösteriyor. Kül üzerine yatmış ve şöyle dua etmiş. Ey mülkü asla yok olmayan Allah! Mülkü şimdi yok olmak üzere olan bu kuluna merhamet et. Yine o dünyevi mülkün geçiciliği ve ilahi mülkün kalıcılığı vurgusu. Ve tabii Allah'ın merhametine sığınma.
Halife Mu'tasım'ın pişmanlığı biraz daha farklı bir noktaya odaklanıyor sanki. Ömrümün bu kadar kısa olacağını bilseydim, bu yaptığım bazı şeyleri yapmazdım. Burada daha çok zamanın yetersizliği, kaçırılan fırsatlar veya yapılan yanlışlardan duyulan bir üzüntü var gibi.
Evet, bir tür keşke durumu. Halife Muntasır'ın tepkisi ise daha çok durumu kabullenme şeklinde. Yanındakiler teselli etmeye çalışıyor. Endişelenme, sana bir şey olmaz diyorlar. Oysa net bir cevap veriyor. Bundan ötesi yok artık. Dünya bitti, ahiret geldi. Ölümün kesinliğini ve yeni bir aşamaya geçişi kabullenmiş.
Mısır Fatihi Amr bin el-As. Onun mal dolu sandıklarına bakıp söylediği söz ise gerçekten hani insanın tüylerini diken diken ediyor. Kim alır bunları içindekilerle birlikte benden? Ah keşke. Keşke bütün bunlar hayvan gübresi olsaydı. Yıllarca biriktirilen servetin o anki değersizliği daha keskin nasıl ifade edilir bilmiyorum.
İnanılmaz bir söz gerçekten.
Diyor ama son sözleri şöyle aktarılıyor. Ey Allah'ım beni bağışla çünkü insanlar senin beni asla bağışlamayacağını söylüyorlar.
İşte bu Haccac anekdotu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta.
Rivayete göre Ömer bin Abdülaziz bu sözü duyunca takdir etmiş. Belki o ifadedeki çaresizliği, belki de Haccac gibi birinin bile son anda bütün o kötü şöhretine rağmen sadece ve sadece Allah'ın rahmetine sığınmasındaki o mutlak teslimiyeti görmüştür, bilemiyorum.
Evet, ilginç bir takdir.
Dönemin büyük alimlerinden Hasan-ı Basri'nin tepkisi de manidar. Önce inanmamış, gerçekten böyle mi dedi diye sormuş. Doğru olduğunu öğrenince de ola ki Allah merhamet eder demiş. Yani bir umut kapısını aralamış. Bu durum en zalim bilinenler için bile tövbenin, ilahi rahmetin sınırlarının ne olduğu gibi çok derin teolojik soruları akla getiriyor. Sonuçta Allah'ın rahmetini kim sınırlayabilir ki?
Peki tüm bu farklı hikayelerden, bu son sözlerden ne çıkarabiliriz? Şöyle bir toparlayalım mı ana temaları? Birincisi, çok net bir pişmanlık teması var sanki. Geçmişteki eylemler, kaçırılmış manevi fırsatlar, yanlış öncelikler, Muaviye'de gördük, Mu'tasım'da gördük.
Kesinlikle. İkincisi, dünyevi gücün, servetin, makamın ölüm karşısında anlamsızlaştığı, hatta bazen yük haline geldiği gerçeği. Abdülmelik'in o çamaşırcı olma isteği, Harun ar-Reşid'in okuduğu ayetler, Amr bin Elas'ın o çarpıcı sözü, hepsi buraya işaret ediyor.
Üçüncüsü, neredeyse hepsinde var, ilahi yargıya ve özellikle de Allah'ın merhametine odaklanma. Muaviye'nin yakarışı, Abdülmelik'in ayeti, Ömer bin Abdülaziz'in hesap korkusu, Memun'un duası, hatta Haccac'ın son sözü bile bir şekilde o nihai hesaplaşmaya ve af dilemeye dayanıyor.
Dördüncü olarak güçten ve sorumluluktan sonra daha basit, daha sıradan, belki daha dindar bir yaşama duyulan özlem. Muaviye'nin keşke sıradan biri olsaydım demesi, Abdülmelik'in çamaşırcı hayali, sanki o basitlikte bir huzur arayışı var. Kaybedilmiş bir huzur belki de.
Beşincisi, özellikle Muaviye'nin vasiyetinde gördüğümüz gibi kutsal kabul edilenle bir bağ kurma çabası, manevi bir yakınlık arayışı. O emanetler üzerinden bir güvence, bir şefaat umudu.
Ve son olarak da ölüm gerçeğini kabullenme ve artık ahirete geçişe odaklanma hali. Ömer bin Abdülaziz'in tedaviyi reddetmesi, o hayran kalma isteği, Muntasır'ın dünya bitti, ahiret geldi demesi, bu da bir başka boyut.
Tabii tüm bunları değerlendirirken şunu unutmamak lazım. Bu anlatılar sonuçta dini bir eserde İmam Gazali gibi büyük bir İslam alimi tarafından derlenmiş. Dolayısıyla ister istemez dindarlığı, tövbeyi, dünyadan yüz çevirmeyi, ibret almayı vurgulama eğilimi taşıyorlar. Bu doğal.
Evet, kaynağın doğası gereği. Aynen. Ancak yine de bu kadar farklı tarihi figür arasında farklı dönemlerde yaşamalarına rağmen pişmanlık, dünyevi şeylerin değersizleşmesi gibi temaların bu kadar tutarlı bir şekilde karşımıza çıkması da düşündürücü. Belki de bu ölümle yüzleşirken ortaya çıkan evrensel insani kaygıları yansıtıyor. Bu yöneticilerin bulundukları o yüksek mevkiler bu kaygıları sadece daha belirgin, daha dramatik hale getiriyor, o kadar. Eleştirel bakarsak şunu da eklemek gerek, bunlar sonuçta tarihi anlatılar. Aktaranların yorumları, vurguları, belki dönemin beklentileri bu anlatıları şekillendirmiş olabilir. Ama yine de bize hayatın anlamı, gücün bedeli, ölüm gerçeği üzerine kafa yormamız için çok değerli malzemeler sunuyorlar.
Bu son anlara, bu son sözlere yaptığımız yolculuğu burada bitirelim o zaman. Dinlediğin bu hikayeler sende nasıl bir yankı buldu? Hangi söz, hangi pişmanlık ya da hangi umut sana daha çok dokundu? Belki Muaviye'nin o geç kalmışlık hissi mi, Abdülmelik'in basit hayat özlemi mi, yoksa Ömer bin Abdülaziz'in o kadar adil olmasına rağmen duyduğu hesap verme korkusu mu?
Bitirirken belki kaynaklarda doğrudan böyle söylenmese de bu anlatılardan yola çıkarak şöyle bir düşünce bırakalım ortaya. Ne dersin? Bu hikayeler hep hayatın sonundaki o hesaplaşmayı, o uyanışı, o yakarışı vurguluyor. Peki ya o son anlardan önceki hayat? Yani bu anlatılarda netleşen o ölüm bilincini, o nihai değerler sıralamasını, insanın hayattaki konumu ne olursa olsun, şimdiki hayatına, bugünkü tercihlerine taşıması mümkün olabilir mi? Yani bu son sözdeki farkındalığı illa hayatın sonunu beklemeden yaşama katmak, bunun üzerine düşünebilir miyiz acaba?
Güzel bir soru. Bu keşif yolculuğunda bize katıldığın için teşekkürler. Umarız bu tarihi anlatılar ve akla getirdiği düşünceler üzerine sen de kafa yormaya devam edersin.